Evet. Biz artık yürüyüş yapmaya karar verdik yine. Daha önce de böyle bir video yayınlamıştım. Babam her gün yürüyor, tamam mı?
Ha, biz niye yürümüyoruz?
Vallahi azimle. Adam azimle yürüyor ya. Her gün hem de bir saat, bir buçuk saat o akşamları yürüyor. Ama onun yürüdüğü vakitte ben de ona katılmak istiyorum da hep bir işim oluyor. Ya yemek yapacak oluyorum ya bir şey. O yüzden en iyisi dedik sabah erkenden yürüyüp bunu aradan çıkaralım. Ondan sonra işimize gücümüze bakalım dedik. Şimdi sabah oldu erken.
Biz köyde yürürken.
Biz de köyde yürürken. <laughs> Hem de size köy sokaklarını göstereyim istedim. Burada işte bir kere e, kimdi? Kim söylemişti ya? Emine abla.
Emine
Emine abla söylemişti. Dedi ki köyde yürüyüş yapsanıza. Köy sokaklarını göstersenize dedi.
meğerse kilo aldığımızı görmüş onun için.
<laughs> Ha hayır, o bisikletle gidin dedi.
Evet.
Ondan sonra da bisikletle de şey lazım. Ee, şöyle <laughs> bisiklet var da.
Bisiklet. Bir tane.
<laughs> Hem evet bir tane var. Yani diyelim ki ben çektim ama şöyle kafaya şeyi, GoPro'yu falan öyle bir şeyi takmak lazım. Onda da ses alamıyoruz falan. Ben de birazcık ekipman eksiği var.
Ama buraya gelme sebebimiz bir şeyleri kafaya takmamaktı. Şimdi GoPro takacaksın. Kafaya takmayalım diye çekmiyoruz.
Bir tek bahçe işleri yani, başka bir şey yok. Günaydın.
Günaydın.
Anlam veremeyecek şekilde bakıyor bana teyze. Bu yol Kükürt'e gidiyor. Şu tabelada da gördüğünüz üzere. Ben burada bu yaz mıydı? Bisikletle de çok gittim aslında. Teyzemlerin oraya gittim. beş kilometre. Böyle şirin şirin evler. Şu beyaz çiçeği çok seviyorum. Bu sene. Ana bak bak şu da çok güzel bir çiçek.
Evet.
Kocaman boruları var. Bir yandan size göstermeye çalışıyorum. Bir yandan da tempoyu şey yapmamaya çalışıyorum. Burada acayip güzel çiçekler var ya. Bütün çiçeklerden olsun istiyorum ben de.
Hepsi olsun. Ama olmuyor. Hem yer yok hem de ne bileyim hem bulamıyorum hepsinden hem de yetişmiyor bazen bir bizde. Ha bak. Burada da bir böyle bir ev var. Burada da bir bina var.
Aa,
<laughs> Binamsı ev.
köy olabilir burası.
Burası köy demek ki.
Kesin.
Yerleşim yeri. Ev mev var çünkü. Köy sokaklarında yürüyüş yapıyorlardı. Aha, koyunlar. Me. Me. Gitme.
Çekme.
Ya da evet çekme. Kimdi o?
Bilmiyorum.
He.
sıfır altı plaka.
El salladı.
Ankara'dan tanıdık tabii ki. Ankara küçük yer.
Aha buraya bir ev yapılıyor bak.
İki ev yapılıyor.
İki mi? Ha evet iki. Yan yana site gibi iki, ikiz iki.
Hı hı.
<laughs> Önüne de havuz bak. İkisinin de ayrı ayrı havuzu olacak. Bahçe bitmiş, ölmüş tabii. Bu şey için. Arkada duvar. Arkası da yok muhtemelen. Aşağı yukarı kaç metredir bu? üç yüz metrekaredir. Ona da evi kondurmuş. Önünde de havuz.
Neyse, herkesin tercihleri ayrı değil.
Tabii canım. Herkesin tercihi ne? Kimse karışamaz.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Güneş. Kocam bana inek göstermeye gidiyor. <laughs> Yolumuzdan saptık ineğe bakmak için.
Çok tatlı ama ya. Tipini görsen.
Çok tatlı. İnekler tatlıdır.
Ben o bahçeden ot biçince bana çıkışta ot veriyordum.
He. Evet.
Şey, haraç alıyordu bizden.
He. <laughs>
Vermezsek aa diye.
Hava soğuk diyordum ya, ısındım bak. Üstüme kat kat giyinecektim. İyi ki sen söyledin.
Hı.
Giyinmedim. Ay şu sokakta güzel görünüyor.
Köpek var.
Köpek var evet.
O zaten evinin oraya gidiyor.
He, tamam gelmiyoruz biz, tamam.
Bak sana da orada.
Ay maşallah. Bak bu ne güzel bahçede bağlı. Merhaba. Şu danasına bak. Anam. Selam.
Dur şuradan çek. Ha?
Ve bu kız şu anda yemek yediği için seninle ilgilenmiyor. Bak. Bak. Gördün mü?
Bu da mı? Kulak montofon falan mı?
Evet, montofon. Çok tatlı bir şey.
Selam baby. Ah. Aman senin güzelliğini, boncuğunu. Aman da severim seni.
Baksana tatlılığına. Hatırladın mı beni kız?
Ay. Sana ot vermişti.
Evet.
<laughs> Burada civcivler var. Seslerini. Ay şuradaki meste. Allah'ım ya. Köy dediğin böyle olur işte. İnek olur, civciv olur. Böyle köy evleri olur salaş. Böyle olur yani. Günaydın. Burada herkes tip tip bakıyor bana.
Evet. Türkçe bilmiyor olabilirler.
He?
Türkçe bilmiyor olabilirler.
Öyle mi diyorsun? İki seferdir günaydın diyorum, böyle bakıyor teyzem. İlginç.
Tamam. Odası.
Buraya da mısır dikmişler. Mısır tarlası. Hayvanlar için diktikleri o mısır daha lezzetli. Evet, bunu bizim o gün yediğimizde.
Açlık aç.
Aa bak direkt soyulmuş çıkarıyor.
Tabii.
Bir daha
Doğru.
Tuz.
yaptıramam.
Tam benim sevdiğim gibi. O kadar süt mısır sevmiyorum. Bu tam ideal. Pazarda böyle bulamıyorum. Bizim yediğimiz de hayvan yemiydi.
<laughs> Öyle demeyeydin iyi yani.
Vallahi çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Kavga da söylenecek bir laf değil yani şimdi.
Bir önceki videoda yediğimiz hayvan yemiydi. Şey için bu e, tavuklar için ekmişler. Öbür kalan kısmı da ineklere.
Ya o niyet öyle. O senin söylediğin niyet. Sonuçta mısır mısır yani.
Ha niyet.
Hayvan yemine ayrı, ya ayrı olmuyor.
Evet ama işte hayır ayrı bak, pazarda aldığın var ya, alakası yok. Öyle bulamıyorsun.
Ya bak, mısırın cinsi ayrıdır.
Ha cinsi ayrı.
Ama ekerken senin niyetine bağlıdır. Yani tarlaya sık ekersin, sılajlık ekersin, gevşek ekersin, İnsanlar yesin diye.
Ama aşkım şeyi çok değişiyor. Bence türü de başka.
E tamam, tür işte az önce söyledim tür diye.
Çünkü sık ekmeğiyle değil yani sadece.
Tamam işte onu anlatmaya çalışıyorum. Bak süt mısır var diyorsun, bilmem ne diyorsun, işte aynı şey. Yani birini kartlaşırsa hayvana veriyorsun. Süt toplarsan kendin yiyorsun.
Değil. Sütü de farklıydı bunun aşk.
Tamam, senin dediğin olsun.
Vallahi değil ya. Gerçekten onu.
Yok, şu anda uğraşmak istemiyorum ya.
Bir pazardan alalım, bir Sultan teyzegilin oradan bir süt mısır alalım. Farkını gör. Bak orada yediğinde
Bak şimdi farkla ilgili problem yok. Fark fark.
ikisinin de sütünü alalım yani, anladın mı?
Tamam farklı yani. Ama bu hayvan için bu insan için denilecek bir şey değil. Onu demek istiyorum. Mısır yani.
Hayır işte ben öyle zannediyorum. Hayvan için ekiyorlar. O ektikleri daha güzel bir tohum. Herhalde daha mı genetiği değiştirilmemiştir nedirse hayvana diye yapmamışlar.
Hı.
O da çok güzel yani. Ama hayır, bir fark var arada.
Tamam hayatım.
Yani o fark neden kaynaklanıyor o zaman?
Tamam farkı kabul ediyorum diyorum. Farkı kabul ediyorum diyorum.
Tamam, ne, neden? Ay ben nereyi çekiyorum? Onu sen de bilmiyorsun neden kaynaklandığını o zaman.
Ne bileyim.
Sadece sık ve gevşek dikmeyle olacak bir fark değil o.
Şimdi elmada da golden var, starting var, işte ekşisi var, cartı var, curtu var.
İşte türü başka. Ben de onu diyorum işte.
Onu diyorum işte ben de.
Hayvana ektiklerinin türü başka.
Ya öbürünü hayvana ekince hayvan yok bu insan içinmiş deyip yemeyecek mi?
Muhtemelen o daha pahalı. Ben sana değil. Bence öyle. Şek daha şekerli falan çünkü. Başka bir tür o.
Peki.
Genetiğiyle oynanmış tür.
Peki tamamdır.
Yani.
Ben bu oyunlarınıza daha fazla şey yapamayacağım.
<laughs> Ne oyunu ya? Siz şöyle dışarıyı görün. Bak orada ev var kocaman.
Evet, Güran boş ver.
<laughs> Yok beni de boş ver. Onu deme. Çok güzel yol. Aha köpek gelmiyor gidiyor.
Şimdi orada havlayacak bize. Bura Koç Sokak'mış.
Ha yeni yapmışlar hem de köprüyü. Kocaman arığı da genişletmişler herhalde. Baksana ağacın kökleri çıkmış. Hem arık yanında incir olmaz diyorlar hem de incir dikiyorlar. Ben de anlamıyorum. Belki kendi çıkmıştır. Çünkü bizim evin önünden incir çıkmış. Aha, köpek geliyor.
Hayvan.
Arkadaki havlayınca bu da ne oluyor lan diye koşarak buraya doğru geliyor. Bu köpekler böyle it akıllı.
Neredesin sen? Yalnız buldular. Çabuk koş.
Koş yetiş koş. Nerede kaldın?
Yalnız buldular seni gene.
Nerede?
Hadi.
Hadi hadi.
Yetiş yetiş.
Hadi. <laughs> Bu köpekler var ya. Bak şu evin güzelliğine bak ya. Ya durdu konuma o dağların eteğindeki. Harika ya. Müthiş yani.
Çek bir fotoğraf.
Çektim bir fotoğraf. Çekmeliydim yani, evet. Kuşlar ötüyor. <laughs> Yine doğdu güneşi. <laughs> Burada da portakal bahçesi. Yo limonmuş be. Işık gözümü alıyor, göremiyorum.
Kaba limon, enterdonat. Toplamamışlar. Bunları sarartıp satacaklar zahir.
Ya da anlaşamadılar.
He, ya da anlaşamadı. Yine dalında bıraktı. Şu tepelere bak. Ormanlar. Ne güzel. Susam tarlasına geldik. Kızılderili çadırı gibi yapmışlar. Nasıl bir şey bilmiyorum. Böyle. Bunları çırpıyorlar herhalde tek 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 tek. Gireyim bakayım dedim yakından. Hiç görmemiştim. Aa bak. İşte. Aa bak işte. İçinde susam var. Gördünüz mü susamları? Şunların her bir şu kapsülün içinde susam var. Ana neden böyle bağlıyorlar acaba? Keşke burada bir yetkili olsaydı da sorsaydık. Bak bunlar daha yeşil. Gördünüz mü? Vay arkadaş. Bazıları siyahlaşmış, bazıları daha yeşil.
Gel bak.
Vek, vek. Evet.
Şöyle bir şeyi var. Koza gibi.
Kapsül gibi, koza gibi.
Kapsül gibi.
Aynen.
Bunun içinden çıktı bunlar işte.
Evet, elin gölgede kaldı. Şöyle yap. Heh, aynen.
Hı. Şöyle.
Harika. İlginç. Her bir kozanın içinde bayağı bir susam var. Bak bunları da toplamışlar. Sapları duruyor.
Hı hı.
Burada kalın kalın. Buraları biçmişler. Bir, biraz kalmış. Ne yapalım? Dönelim mi gidelim mi?
Hı hı. Dönelim. İstiyorsan. Yani işte ile şu anda
Ya da gidelim. Heh.
iki buçuk kilometre olmuş. İki buçukta dönersek beş kilometre.
Yeter daha.
Yani ilk gün için iyi.
İlk gün için iyi.
Hı?
Hadi bakalım.
Bu nedir?
Ne? Aa o ne?
Karpuz.
Karpuz. Töbe töbe. Mini minnoş karpuz ama yaprağı yok. Evet şu anda hemen yanımızda neydi buranın?
Dalaman köyü.
<laughs> Dalaman çayı'nı görüyorsunuz. Biz de hemen şu yolda yürüyoruz. Aha da şu yol. Şu evin güzelliğine bak. Buradan da su akıyor bak yanından.
Evet. Kanal var.
Kanal var.
Venedik olsa beğenirdiniz.
<laughs> Fevziye.
Ama burası Fevziye.
Fevziye. Yalnız kanal boş artık, kış geldi ya.
Evet.
Burası gürül gürül akıyor yazın.
O yine dolar. Bu ara başka bir şey var da ondan dolayı.
He.
Yakında dolar.
Aa, mandalina.
Aha, yeşil mandalina, Gürhan'ın en sevdiği.
Ama bu sevdiğim cinsten.
Bayağı dolu. Bu benimkinden herhalde.
Evet, senin, senin sevdiğinden.
Ben bunu seviyorum ya.
Al.
Benim sevdiğimden. Bana soy, ben hem kamerayı <laughs> soy da ver.
Ha, soy da ver diyorsun.
Hem kamerayı tutup hem soyamam. Ay bak şundan da bir parça alayım. Baksana oha. Şöyle bir koparırsam bu olur. Şuradan. Ay. Gelmiyor. Heh. Muhteşem ya. Bunu dikeyim olur bu. Ay ağaca bak kocaman.
Dut.
Evin bahçesindeki ağacı görüyor musunuz?
Dut abi.
Bak. Harika bir bahçe.
O zaman Ezgi'nin evinden geliyor.
Harika bir ev. Dut ağacı boyunca. Bu Grementin mandalinadan istiyorum ya. Bahçemize.
Al verdim bak, istedim aldım.
<laughs>
Ha, bu da bak mandalina. Bu da mı mandalina?
Hmm. Çok ekşi.
Bu da Grement.
Daha olmamış.
Evet, bu da Grement.
Çok çekirdekli.
İşte bunu ben o yüzden sevmiyorum.
Öyle mi?
Hı? Ben sevmiyorum derken yiyorum yani de.
Ama tadı güzel ya.
Ama bu benim için bir şey. Olumsuzluk.
Bahçeye, bahçeye gel bahçeye. Kuru fındık bulursun. Bayılıyorum bu köy sokaklarına, bayılıyorum. Böyle seviyorum işte ben. Budur yani. Seviyorsan git konuş deyin.
Bak böğürtlen. Yabani.
Evet, mini minnacık oluyor. İşte. Ah, elime battı bile. Daha bir tane bile alamadan. <clears throat> O ne? Ödüm patladı ya. Lan bastı bacak. Sosis.
Yok kızma kızma yok.
Dostuz biz dostuz. Hı.
Bak ondan duyan. Aa bak bu şey. Şu meyve. Neydi bu? Ee, bir şey diyorlar ona. Heh bak videonun başında gösterdiğim.
Evet. Bak.
Burada daha güzel bir örneği var.
Kedi merhaba. Ne haber?
<gasps> Poposunu dönmüş o bize.
Hmm. Evet. Peki.
<laughs>
Görüşürüz.
Ne abi sabah sabah be diyor. Bunlar da kafayı yemiş. Aha beyazı şu da. Bak.
Evet.
Harika bir şey.
Ama sarısı da burada.
Evet, burada da sarısı. Kaldı gitti yarısı. Bu da çok güzel bir şey. Bak kocaman olmuş.
Benimki salon çiçeği.
Ne çiçeği?
Salon çiçeği.
Salon. Allah'ım şu çiçeklere falan bak ya. Muhteşem. Bahçeye gel bahçeye.
Bak.
Bahçeye gel bahçeye.
Görüyor musun? Boyamışlar burayı, balkonun içine. Çok kalabalık olmuş ama.
Aa, evet. Değişik olmuş.
Şurada bak sera, değişik sera.
Bak balkonun içine.
Pencereli sera.
Gördünüz mü? Evet, pencereli sera. Penceresi var ama duvarı yok. <laughs> Aynen. Kuru fındık bulursun. Kuru fındık bulursun. Köy turu. Bahçeye gel bahçeye. Bahçeye gel bahçeye. Da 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 da.
Kedi şopar.
Dikkat, kedi var.
E, adı da şoparmış.
Hem de şopar.
<laughs>
<laughs>
Oranın ışığı çok güzel geldi bak.
Aa baksana şeye bak, kabağa bak.
Hı hı. Evet o.
<laughs> Çok güzel.
Burada bir abi var. Ee, bisikletçi abi.
Ha.
Hı hı.
Bisiklet tamirim falan mı yapıyor?
Yok yok.
Ne yapıyor?
Bisikletle geziyor.
Ha.
Şuna bir dakika.
Videoyu durdursana. Evet, sonunda geldik evimize. Ayaklarım çok acıdı. Benim de çiçeklerim çok güzel. Baksanıza teyzesi, ablası, amcası. Çok tatlı işte. Aman da aman. Oh. Dur oğlum. Bir dakika ayakkabımı bir çıkarayım. Tamam. Tamam dur. Ay. Ayaklarım çok acıdı.
Senin de üstünü çıkarayım mı? Hava sıcak artık, gel. Gel. Dur. Dur. Hadi bakalım. Ay. Ay.